Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Yükselen altın fiyatları düğün sezonunda insanları alternatif çözümlere yöneltirken, evlilik teklifinin vazgeçilmez parçası olan pırlanta ve tek taş yüzükler evlilik arifesindeki çiftler tarafından büyük ilgi görüyor.
Şu anda altına oranla pırlantaya büyük rağbet var. Yani hem fiyatların malum takip ediyoruz, görüyoruz ekonomiyi. Fiyatlar çok çok yükseldi. Altın fiyatları olsun, hani genel olarak ekonomi olarak çok çok hani artış var her şeyde ama şu an pırlantada yani hem ulaşılabilirlik olsun hem fiyat olsun çok çok aslında hem markamızın da ürünleri de kendi ürünlerimizde fiyatları şu an çok çok uygun. Hani şu anda daha çok tercih ediliyor düğün sezonunda aslında. Mesela tek taşlar var şu anda fiyatları daha uygun, daha gösterişli. Hani altın oranla daha çok tercih ediliyor. Hem fiyat olarak da uygun, gösterişli. Baget modelleri var. Onlar da şu anda çok tercih ediliyor. Hani genç bayanların şu anda olmazsa olmazı diyebiliriz. Burada bizim ürünlerimiz 1990 liradan başlıyor tek taşlarımız. Blue Diamond'ın ürünleri bunlar. Kendi ürünlerimiz. Dilersek baget modeller de var, tek taşlar da var. Şu an en uygun fiyat garantisini veriyoruz. Kahramanmaraş'ta en uygun, en gösterişli pırlantayı satan bizleriz aslında şu anda. Fiyat olarak hem altın da olsun, hani yükselen fiyatlara oranla hani kendi karımızdan düşerek burada hani halka daha uygun fiyatlı ürünler satmaya çalışıyoruz burada. Yani hem nasıl söyleyeyim sirkülasyonu arttırmak olsun, hem fiyatları aza indirmek, daha düşürmek olsun. Yani burada biraz daha piyasayı hareketlendirmek aslında. Hani fiyatları alabildiğince, hani olabildiğince düşürüyoruz elimizden geldiğince. 1990'dan da başlıyor. Yani Maraş'ta bu kalitede en uygun fiyat bizde diyebiliriz.
En yüksek rakam?
Yani burada aslında bir sınır yok. Tamamen gösterişe göre değişiyor. Ürünün gösterişine göre değişiyor. Burada herhangi bir sınır yok. Hani orta halli de diyebiliriz. Aslında 3000 liraya da çok güzel tek taş modellerimiz var. 5000'e de var. Ama burada dediğim gibi 1990 liraya olan ürün de gayet gösterişli, şık görüntü de verebilirim şöyle. Şu aralar zaten çok tercih ediliyor. Yani burada her bütçeye var aslında. Fiyat demesek daha iyi olur. Her bütçeye var. Altın olan da var. Yani 1000 liraya, 1500 liraya yine ürünlerimiz var. Yok değil. Birçok ürünlerimiz var.
Manşet. Gerçek çok net.